Herkese selamlar arkadaşlar, ben Fatih. Yeni bir Kingshot videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Kanalımız yeni olduğu için kanalımızın büyümesi adına ve beni desteklemek adına kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlere Kingshot'ta fazla mesai etkinliği hakkında bilgi vereceğim. Etkinliğin mantığı aslında basit. Hemen sizlere etkinlikte istediği şeyler hakkında kısaca bir gösterim sağlayayım. İnşaat için 1 dakika hızlandırma kullanmak ve araştırma için 1 dakika hızlandırma kullanmak. İstediği şeyler bunlar. Bunların karşılığında her 1 dakika için 1 puan veriyor. Bu şekilde sıralamanız oluşuyor. Bu sıralama doğrultusunda ödüller alıyorsunuz. Burada önemli olan kısım şu. Oyuna para yatırmadan oynayan oyuncular için bu tarz 2 günlük etkinlikler çok önemli. Bunlardan daha fazla gelecek oyun içerisinde ilerleyen zamanlarda sık sık geliyor bu tarz etkinlikler. Önemi şu, bu etkinliklerde bu haftalık etkinliklere nazaran birinci olmak daha kolay. Çünkü işte bu şeflerin salonu, kahraman seferberliği gibi haftalık etkinliklerde bir süreç dahilinde puan kazandığınız için sizlere para yatıran oyunculara yetişme ihtimaliniz bulunmamakta. Fakat bu 2 günlük etkinliklerde ortalama bir hesaplama yaparak ve kaynak ve hızlandırıcılarınızı biriktirerek birinci olma ihtimaliniz var. Nasıl oluyor? Kısaca göstereyim. Burada sıralamayı görüyorsunuz. Sıralama ödüllerini görüyorsunuz. Sıralamada örneğin birinci sıradaki adam 76.000 puan kazanmış. Buradan gelirsiniz ayar çantanıza. Çantanızdan şöyle hızlandırıcılara basarsınız. Dakika dersiniz. Burada sizlerden az önce istediği içerik doğrultusunda ne kadar puan kazanabileceğinizi anlamanızı sağlayan bir içerik var. Buradan hesaplamanızı yaparsanız eğer onu geçebilecekseniz sizler buradaki bütün hızlandırıcılarınızı kullanırsınız. Bu şekilde birinci sıraya yerleşir ve birincilik ödülünü alırsınız. Orada 50.000 elmas var. Hızlandırıcılar var ayrıyeten. Bu ödülleri alma şansına sahip olursunuz. Eğer baktınız ki onu geçemeyeceksiniz, yani birinci sıraya yerleşemeyeceksiniz, çok fark atmış. İçeriklerinizi yani hızlandırıcılarınızı biriktirin. Bir sonraki etkinliklerde bunu kullanın. Şurada hedef 3500 puan. Şu ilk 4 ödülü almak için kullanabileceğiniz kadar kullanın. Gerisini saklayın. Bunu bir sonraki etkinlikte kullanın. Onun dışında fazla mesai hakkında verebileceğim bilgiler bunlar. Bunun gibi benzer içerikleri, etkinliklerin açıklamaları ve bilgilendirici videoların gelmesini istiyorsanız beni desteklemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.